Nedir? Gıptadır. Bu da mertebeleridir. 6 tane hasedin mertebesi var, derecesi var. Bunları anladıktan sonra hasadet eden insanın sıfatları ne olur? Ne olur? Nasıldır? Yani bir tane bu sıfatları bilsin ki yarın kendisinde bulsa desin aa beni hasadete kaptırıldım. Şeytan beni işledi. Yani de karşı tarafta bir tane nasıl biliriz bu hasut insandır. Hasadet ediyor. Onu bilelim. Hasadetli insan alimler diyorlar ki her zaman şikayetçidir. Her zaman. Nasılsın, işin nasıl? Ya yoktur ya, görmüyorsun, biz ezilmişiz, millet cırıt atıyor, millet para yoktan kazanıyor, biz yokuz. Her zaman şikayetçidir. Bu nedir? Kanaat yoktur bunda. Ne yapıyor? Hep hasadet istiyor. Onun için Resulullah diyor, kendinizden yukarı bakmayın, yorulursunuz. Kendinizden aşağıya bakın, şükür öğrenirsiniz. Ben bakmayayım kendimden yukarı. Yorulurum. Yukarının sınırı yoktur. Ama aşağıya baksam ben nimetteyim ya. Evim var, elhamdülillah maaşım var ama aşağıda insanlar aç susuz. Şimdi biz nimetteyiz. Bir de bakarım. Onun için öğrenirsin. Hasut insan, hasadetli insan her zaman şikayetçidir. Kaderden şikayetçidir, etrafından şikayetçidir. Maaş yetmiyor der. Kanaat nedir? Yoktur. İkincisi, hasadetli insan ne olur? Her zaman bunu kayda alın, cimri olur. Cimri olur. Çünkü cömert cimriliğin neyidir? Tersidir. Cömert insan ister her çeşit yedirsin, her çeşit sevsin. He? Kalbinde hasadet olan kimseye yedirmez. Niye yesin benim malımı diyor. Hep bende kalsın. Cimri olur. Cimri insan genelde hasut olur. Hasadetli olur. Bir de hasadetli insan her zaman bir taneyi hasadet etse ister onun malına zarar versin. Ya sen beni yemeğe götürmüyorsun. Götür bizi yemeğe. Bak ne kadar basit bir şeyin hesabını yapar. İnsanların içinde adamı zor duruma koyar. Ya sendendir bugün gel ve öde. Ondan ne kopartsa onun için kârdır. O mantıkla çabalar. Zordan evine gider yemek yer. Zordan onu ödettirir. Bu var hastalık. Anlatabildim mi? Üçüncü, hasadetli insan kalbi kinli olur.
Nefsi habis olur. Kinlidir. Hiç kimseyi sevmez. İnsanlardan nefret eder. Her çeşe art niyetle bakar. Bu hasadetli insandır. Yani hayri hiçbir zaman kimse için istemez. Dördüncü, her zaman neyini bakarsın, neyin hesabını eder? Her zaman bakıyorsun hasadetli insan kibrin hesabını yapıyor. Niye filan benden öne çıktı? Hep bakarsın konuşmasında neyi tekrarlıyor? Hep filan bizden niye böyle oldu? Niye böyle oldu? O niye böyle gitti? O niye bizden üstün oldu? Hep bunu bu deneye koyar. İnsanı götürür. Kin, kibir, buğuz bunlara yol açar. Bunları hep tekrar eder. Niye biz filan gibi olmadık? Niye filan bizden neyi farkı vardır böyle oldu? Ama hakiki Müslüman kendisiyle uğraşır. Tam tersine benim kardeşim öndeyse ben buna sevinmem lazım. Bu imanın derecesindendir. Evet. Beşinci, alimler diyorlar kibir. Kibir de biliyorsunuz şeytanın, iblis kibir yaptı. Nerede yaptı? Allah Teala'nın huzurunda yaptı kibri. Nasıl ben sücde yaparım bu topraktan yaratılmış? Kibir yaptı. Ben ateştenim, daha güçlüyüm. O kibir kime intikal etti? Yer üzerine intikal etti. Onun için müşrikler Mekke'de niye Resulullah'a iman etmediler? Kibirlerinden dolayı. Yoksa inanıyordular. Yahudiler niye etmediler? Allah Teala ayette diyor ki Yahudiler öyle inanırdılar ki sen peygambersin. Nasıl bir tane örnek veriyor Allah Teala. Şüphesi yoktur, kendi çocuğu oğludur. Her baba bilir bu oğludur. Şüphesi yoktur tabi. Öyle inanırlar senin peygamber olduğunu ama hatta bir hadise var. İmam Taberi rivayet ediyor. Diyor ki Yahudiler Medine'ye Resulullah geldiğinde dediler bunu imtihan edelim. Darün Nedveleri var. Oturdular. Dediler bu Muhammed'i biz imtihan edelim. Bir tane zine yaptı içlerinde. Muhsan. Muhsan evli bir adam. Evli bir kadınla zine yaptı. Dedi bunu Muhammed'e götürelim. Ya Muhammed biz sana izin verdik bunda hüküm kes. Kendi inancına göre. Eğer bu dedi rejim yapsa onu bu peygamberdir. Yok dedi tıraş etse, eşeğe ters mindirse, çarşıda dolaştırsa, ziftli bir bez var onu atarmışlar o adet gereği bu kraldır demiş. Getirdiler Resulullah'ın yanına. Resulullah da dedi götürün beni Darün Nedvenize. Gittiler Darün Nedve'de oturdular. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki onlara dedi en aliminizi çıkartın bana. Çıkarttılar bir tane en alimleri gencidir. Resulullah onu yana çekti. Yemin ettirdi ona. Dedi İnandığın peygamberlere, Beni İsrail peygamberlerine Allah'a inanıyorsan yemin ettiririm sana. Sizin Tevrat'ta recim yazmıyor mu? Ya Ebel Kasım dedi. Ey Ebel Kasım dedi. Bizim Tevrat'ta yazıyor ve sen peygamber olduğunu bütün Darün Nedve ikrar ediyor dedi. Ama hasadetten dolayı seni çekemiyorlar, onun için iman etmiyorlar. Anlatabildim mi? Ondan sonra Resulullah tabi o çisini getirdi, rejim yaptı, şey yaptı. Taşladı caminin önünde. Bu da İmam Taberi buradan ders çıkartıyor. Diyor işte bu hasadet nedir? Bak ümmetlerin hastalığıdır, bize geldi. Resulullah diyor debbe aleykum. Size de geldi o bir hastalıkları. İşte bu kibir nedir? Kibirlerinden dolayı, hasadetlerinden dolayı inanmıyorlar. Çünkü Yahudiler Avs ve Hazreç'le Medine'de Ansarların iki kabile vardır Medine'de. Bunlar birbirlerine salıştırdılar bunları. Yahudi işi işte. Yahudi o eskiden bellidir. Birbirlerine saldırıyorlar. Ne derdiler? Kendileri korkak. Korkak, zayıf. Derdiler bizim peygamber gelecek. Ahir zaman peygamberi bizden. Sizi öyle keseceğiz ki hepinizi kılıçtan geçireceğiz. Bunu ansarları tehdit ederdiler. Ansarlar bu sefer iman ettiler. Kendilerinden olan bir araba bunlar çekemediler. Bunlar bildiler bu hakikaten bu peygamberdir. Hatemen nübuvve bunda var. İnandılar ama çekemediler. Ne oldu bu sefer? Kalktı hasadetlerinden, kibirlerinden iman etmediler. Evet. Altıncı sıfat hasadetli insanın sıfatlarından nedir? Korku. Her zaman hasut insan, hasadet eden insan ne yapar? Gelecekten korkar. Neden korkar? Ha bu hayır beni gider. Treni kaçırırım. Bu şey benden gider. Her zaman bir korkusu var. Ama mümin adam nedir? Yaslanmış böyle. Ne için yaslanmış? Çünkü imana, kadere iman ediyor. Her şey Allah'tandır diyor. Ben sebebi alırım, gerisi Allah'a kalmış. Neden korkuyum? İşte hasadetli insan iman olmadığı için ne yapar? Korkar. Yedincisi, her zaman hasadetli insan ne sever? Her zaman ister baş olsun. Velev ki kendisi aliyetsiz bir insandır. Düşük bir insandır. Her zaman ister üstün olsun. Bunu her zaman her yerde göstermeye çalışır. Velev ki sokakta dört tane sokak insanın üzerine gelse orada ister kendisini öne çıkartsın.
Onun için kim bizim içlerimizden, özellikle Müslümanların içinden istiyor baş olsun, bizim başımıza geçsin. He? Bu hasadetli insandır. Onun için şeriatimizde kadı bile istekten tayin olmaz. Şeriat devletinde. Kadıyı halife atar. Atamadır kadılık. Seçimle değil İslamiyet'te. Bir de ne seçimle değil? Emirlik. Yani valilik, emirlik, halife gönderirsen. Onun için Ebu Zer istedi bir gün. Geldi ya Resulallah. Bütün ashabım gitti arkadaşlarımız. Bana de ver bir vilayet bir yere. Ya Ebu Zer dedi, bunu isteyene vermeriz dedi. Anlatabildim mi? Bir tane gelse dese ben halifeye desin ben vali olmak istiyorum filan yerde. Ona halife, hakiki halife ise şeriatla hükmediyorsa ona vermemesi lazım. İlla istisnalar hariç. Evet. Sekizinci dedik ki hasut insan ne olur? Nefsi hebis olur. Bütün insanların elindeki xeri neye ister? Yok olmasına, yok olmasını ister ve arzu eder. Evet. İyidir. Bir tane alimler diyorlar ki nasıl bilirim beni hasadet etmişler? Nasıl anlarız? Şimdi hasut insanın, hasadetli insanın, kinli insanın sıfatını bildik. Ben nasıl bilirim? Ben zavallı birisiyim, oturmuşum. Nasıl hissederim beni insanlar hasadet yapıyorlar? Bunun da belirtileri var. O da nedendir? Tabi bu da gayiptir. Bu da inanmamız lazım. Yani 1 artı 1 2 istesen yoktur bunda. Onun için akılcılar ne yapıyorlar? Hasadet diye bir şey yoktur, inkar ediyorlar. Öyle bir hastalığa inanmıyorlar. Bunun da alametleri var. Alimler ne diyorlar? Diyorlar ki hasadet eğer bir tane tabi hasadet neyi doğuşturur? Nazar. Onun peşinden gelir. Onu da önümüzdeki ders inşallah masaya yatıracağız. Hasadetli insan ne hisseder? Devamlı başı ağrır. Çünkü şeytanın hastalığı olduğu için şeytan musallat olur. Devamlı başı ağrır. Çok hasadet olunmuşsa yüzü saralır. Hissedersin insan yüzü saralmış. Yani nazar vurmuş seni gibi. Aynen. Sonra çok terler alimler diyorlar. Yani de çok küçük abdest ihtiyacını bular çıkar. Bu da hasadetin şeyindendir. Elleri ayakları devamlı terler. Hisseder eli terliyor. Anlatabildim mi? Çünkü bu şeytanın musallat olmasındandır. Canında karıncalama olur. Böyle hisseder canı karıncalanıyor. Kalbinde bir atma olur. Böyle kalbi anormal bir şekilde olur. Bazen içine korku girer. Oturduğu yerde, boş yerde korku girer.
Bazen çabuk sınırlanır. Kendi adeti olmadığı halde. Bazen de üzüntü, keder içinde olur. Bazen de belinde ağrı hisseder. Özellikle aşağı kısımlarında. Bazen de iştahı kaçar. Bunlar hasadetten nazarda müşterek sıfatlardır alimler diyorlar. Anlatabildim mi? Neden bunlar böyledir? Çünkü şeytan hasadeti kim? Hasadet aslında nasıl gelir üzerine? Şeytanın elemanları gelir musallat olur sana. Bu sefer manevi olarak sende çıkar. Evet. Bunu da gidermenin de yolları var. Ona geçmeden önce hasadetin topluma ve şahsa zererleri.